Evet arkadaşlar, YouTube videoma hoş geldiniz. İkinci bölümü. Vardiya <laughs> bir diyor ama iki. Şimdi biz o yıkadık ya bu şeyi. Yıkandı mı acaba? <laughs> Biz o yıkadığımızı şey yaptık mı yani? Anladınız siz beni. Yıkadığımız kaydı oldu mu demek istedim. Hı. Sıra sende. Bu kimmiş? Aletia. Gel bakalım kızım. Aletia gel bakalım. Seninle işimiz var. <laughs> Çık bakalım oradan. Hadi. Hadi. Haydi mezardan bitti işin senin artık. Ölüm günün kutlu olsun modundayız. Bu gençmiş ya da. Kız sende mi yoksa? <laughs> Kız bunda galiba. Genç yaşında ölmüş. Allah senin cezanı vermesin. Kim seni öldürdü? Güzel de kadınmış ha. Bir bakalım bunun neyi varmış, bir inceleyelim. yirmi dokuz yaşında ölmüş. <gasps> Kız sana ne oldu? Sende şeytan var bak, ben sana söyleyeyim. Bakayım bir bok yok sende. Vallahi tertemiz kadın yani. Buna nasıl bulgu olsun ki? Bakalım şöyle elinin altında. Vallahi hiçbir şey yok. Maşallah. Eğer... Aha. Çizik var. Kim attı sana bu çiziği? Bunda şeytan var. Ağzına sıçayım. Bu kapıyı kim açtı? Biz kapattık. Oğlum o kapıyı açmayacak. Ananı. Aha. Şerefsiz. Kapat lan kapıyı. Burada bulgu yapıyoruz. Dön bakayım arkanı kızım.
There we go.
Tamam. Bitti. Ağzını da kapatacağım birazdan. Dikeceğim ağzını. Merak etme sen. yirmi dokuz yaşında gir. Hafif aşınma. Sol omuz. Evet. Sol bacakta ben varmış. Hafif aşınma sağ bacak. E bu kız niye öldü o zaman? La bu kız niye öldü? Kız sana ne oldu? Ver şunu. Ben gidiyorum, sakın kaybolma. Kesin önüme bir şey çıkacak. Oh. Hava mis. Geldim. Şöyle bir alalım seni şimdi. Bir dikelim ağzını senin. Kız yazık ölmüş bu ya. Güzel de kızmış yani.
Kız elimi falan ısırmasın mı şimdi?
There we go.
Ana yazık. Aç gözlerini bunu sok.
I'm missing something.
E ne eksik acaba?
I'm missing something.
E aldım ya. E almamışız. <laughs> Ben bu kapıyı kapamadım mı? Bak bu kapıyı ben kapatıyorum, bunlar açıyor.
I'm missing something.
E ne eksik? E ayarlı yine mi? Ha. <laughs> Pardon.
All right.
Helal kızım sen. Sen kim seni öldürdü? Evet şimdi hızlıca hemen serisinden alıyoruz bunu, dök. Aç bunu bakayım. Dök nemlendiricimize. Dök bunu da. Deney yapıyoruz kızın yüzünden resmen. Sesler geliyor değişik değişik. Basacaklar odayı kesin. Sıçtık. Al bunu da.
I already have I already have one of those.
Ağzımıza sıçtılar. Kör olmaya başladım. Suyun altında kalıyorum galiba, anlamadım. Aha geliyorlar. Bu kız da var demiştim.
What?
Bu kız da var. Bir şey dedi, adını söyledi ha bu arada. Duyamadım ya. Ben professional olmamış mıyım? Direkt yani hızlı hızlı yapıyorum ya. Yani gerçekten verselermiş bana onu. O arada biz şunları halledelim. <laughs> Kapa bunu kızım. Ananı. Tövbe tövbe. Oğlum nereye geldim lan?
I'm missing something.
Ding dong.
Yo, I thought you'd be hiding at Billy's place. Your dad's being a total fucking loser. We're heading down to the beach in just a sec. Grab your kit and get down here. Party's gonna Without you.
Oğlum. Boku yedik işte şimdi. Şeytanın için. Bak o kız da var demişim size. Anahtar arıyoruz galiba.
I'm missing something. I'm missing something.
Ne ya? Ananı. Tövbe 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 tövbe. <laughs> Korktum. Lan. Kız nasıl açacağım kapıyı? Giriş sistemi hatalı. Bu hatayı ilk kez yaşıyorsanız zehirli bir madde bul. Yut, kalp atış hızının yavaşlamasını bekletin. Bu boşa gitti. Bunu, onu bana ver. Beni içeri al. Günahın azap çekerken. Bu ne diyor oğlum? Rebecca Rebecca. Rebecca. Benim araçlarım. Bunu nasıl açıyoruz? Kız açsanıza kapıyı. Söveceğim ha. Kız neyi alacağız buradan? Kitabı nasıl açıyoruz? Allah Allah. Şu kitabı nasıl açıyoruz? Bilen var mı yandaki? Aha. Ana. Boğuluyor. Alev alıyor. Help me. Aha ölü.
You did this to me. It's all your fault.
<laughs> Bu nasıl yayıncı? Nasıl yayıncıyım? Kız üstüme çıktı. Kız bunda bir bok var dedim size ben. Ne yapıyorduk biz?
I'm missing something.
Çok korkutucu değil çünkü. Sok bakayım bunun kanı ne kadarmış. Korkacak bir şey yok ki daha.
There we go.
Ay yine bir şeyler oluyor bana. Bak bu kızda bir şeyler var, yine geliyorlar. Rokar.
Nemlendirici diyor.
I can't use that here.
Tamam.
All right.
Alright. Aç lan kapıyı. Haydi kızım gidiyoruz senin de. Sende bir şeyler var. Ne varsa bu kızda var. yirmi dokuz yaşında sen ne hikmet öldün. Haydi evine. Haydi evine kızım. Sıradaki. Nerede bununki yeri? Şu. Son um, son otoklav mı ne yok. Adını unuttum işte. Siz beni anladınız. Son yemeğimiz. Korkmak istemiyorum. Anana. <laughs> Korkuyorum. Dermişim. Aslan parçası gidiyoruz. Kız sende de bir şey var ha. Allah belanı vermesin. Canlandı lan bu. Kız nereye gittiniz? Bu ne? Ağzına sıçayım, o ne ya? Tövbe tövbe. <laughs> Oğlum ne oldu baksana. Ağzına sıçayım, orada bir şey var. Kapı. Boku yedik. Canlanmasın oğlum bunlar. Aha kitle. Hay ağzına sıçayım. Yakacağım seni. Allah belanızı versin. Ölüler canlanırsa sıçtık işte. Kız sana ne oldu? Alo.
I can't use that here.
Ne bok yapacağız buna? Nereye gideceğiz ki? Anana. Tövbe tövbe ya. <laughs> Her dakika ananı diyor. <laughs> Korkuyorum arada da o yüzden.
Bu şerefsizde de bir bokluklar var ha. Kapa lan şu kapıları. Sende de bir bokluklar var. Aha, orayı kapatmış. Bak sen şu işe. Kapıları da kapatmış. Bu gülerek ölmüş ha. Kaç yaşında bu? elli üç. Ağustos mu bunun adı? Bunda bir bokluk var. Biz seninle bir girelim. Ağustos elli üç. Tamam. Bir kafana bakalım ne varmış. Aa, kolum morarmış çocuğun. Bir şeylik var bunda. Bu kesin şeyden. Bu ne oğlum? Kız seni işaretleyemiyorum.
There we go.
Ne gülüyor bu? Ağzını kapatacağım şimdi senin. Gül gül sen. Bekle sen bekle. Ağzını kapatacağım şimdi senin. Anam. Bu ne oğlum? Tövbe estağfurullah. Gel ananı. <laughs> Oğlum ne oluyor? <laughs> Al dedim heyecandan. <laughs> Ne koyacaktık ha rapor? Senin şimdi ağzını bir bantlayayım da sen gör gününü.
I already have one of those.
Hı, sen bekle bekle. Gel bakalım sen bakalım. Takır tukur.
There we go.
Hala gülüyor bu ya.
I'm missing something.
Oğlum ne gülüyorsun? Bu gülüyor.
All right.
Heh. Hala gülsen öyle benim gibi bir gün mutlu olursun. Şimdi mumyalama sıvısı pompası. Aç bakayım bunu. Yalnız ben var ya gerçekten şu an bir ölüyü tedavi edebilirim yani, böyle <laughs> tedavi. Şey yapabilirim yani. Neydi onun adı? Kadavrayı temizleyebilirmişim yani şu an. Bana bir tane kadavra verin, hallederim.
I already ha- I already have one of those.
Yani gerçek hayatta deseler morgda çalışır mısın şu an bana? Hayır. <laughs> Bundan sonra yok. Bu da buna reaktif koyacaktık galiba.
Bir tık korktum. Aha, ışık kapandı arkada. Ananı. Aha. Ananı yaklaşıyor. <laughs> Şerefsiz bir anda çıkacak ha, hissettim. Oğlum bak reaktifi koyuyordum, izin vermedin. Ya bir anda atlayacak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Şerefsiz.
I can't use that here.
Oğlum ne oldu az önce? Lan zayıflamış mı bu adam? Ne yapacağımı unutmayacağım ben yine. Ne işler? Ananı.
Penitent, I will bathe in the blood of the righteous. All will burn in the company of sin. My coming shall herald glorious sorrow. I will claim the flesh of man for my own. Three houses in the halls of hell. Two legions in the glory of my house. One to usher tribulation. I have come.
Aha. Aha. Anan. Oğlum bu ne lan? Şeytanı bulduk. Zaten gülüyordu belli. Oğlum bu nasıl oyun? Allah belanı vermesin. Rebecca için çok kötü.
Rebecca.
Missing the.
Just give in.
Missing the. Missing the.
Ana! Raymond mu bu?
Missing the.
Oğlum beni burada bıraktınız. Neredeyim belli değil. Help me. Help me. Let me in. Help me. Onu sen öldürdün. Bencilce günahlarıyla sevgisini hiçe saydın. Son anlarında senden nefret ediyoruz. Öl lan.
I'm so sorry.
Would a familiar voice be more comforting?
Selina, welcome.
Just let me in, Rebecca. It will be over.
Şimdi ben sana gireceğim, göreceksin. Şimdi ben sana gireceğim, sen rahat kal. <laughs> Rebecca değil, ben sana gireceğim. <laughs> Forceps'i. Boru. Oğlum. Bunda. Bunda bunda. Bunu yakacağız. Bunu yakacağız net. Çok relax, çok professional.
I can't use that. I can't use that here.
Rebecca, it's me. It's your grandma.
Ana!
I need you to let me in, sweetie.
<laughs> Grandma.
Don't you love your grandma?
Hayır.
It's so cold out here. I'd love to come in.
No.
Let me in.
Ananı geliyorlar yine. Rebecca. Hayır, ben Rebecca değilim. <laughs> Geliyor falan. Kapa camları sen. Ay bir de ben kapıyı da açık bıraktım. Daha kapıyı açmam. Daha kapı mapı açmayız. Daha kapı mapı açmam ben.
There we go.
Evet. Kapat. Ee? Ha, tamam.
Son kadavramız. Bunu da yakacağım bu arada. Yine birileri geliyor ama hayır. Hayırdır inşallah.
All right.
Yakamıyoruz mu? Ama ben yakmak istiyorum. Bye. E benim işim bitti. Anam. <laughs> Ay. Ne oluyor oğlum? <laughs> Bye. Bye. Kapat. Kapat. Haydi görüşürüz. Haydi görüşürüz. İşim gücüm bitti benim, ben gidiyorum. Gidemiyor mu? Ben gidiyorum. E gidemiyoruz mu? Daha ne yapacağız?
That's not it. That's not it.
Anahtar lazım.
Rebecca!
Yes.
Come over here.
I am coming. <laughs> Nerede bu? Buraya gel diyor. Neredesin?
Rebecca!
Efendim, neredesin ya?
Rebecca!
Rebecca!
Evet.
I already have one of those.
Hangi işaret çıkıyor? Nerede işaret çıkıyor? Aa, burada bir işaret var. Bugünlük burada bırakalım. İmkansız. <laughs> Yarın devam ederiz.